Yardım edeyim anneciğim, tamam bir dakika. Ama ikisini aynı anda tut, ikisini aynı anda tutarsan çekemezsin. Sadece kolundan tut. Sadece kolundan tut anneciğim. Koy onu. Şimdi sadece kolundan tut bakalım kazağının. Tut anneciğim. Sadece kolundan anneciğim. Heh. İşte yaptın. Aferin sana. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Çamaşır topluyorum.
Çamaşır topluyorsun değil mi? Aferin sana anneciğim. Çok mu sevindin çamaşır topladığın için?
Evet.
Hadi devam et. Devam et. Aferin sana. Ha, sadece kolundan. Evet. Mikrop mu? İlkeciğim sen çamaşır toplamayı seviyor musun anneciğim? Evet, aferin sana. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi İlke çamaşır toplamayı çok seviyor. Bayılıyor. Kendisine aktivite olmuş oluyor.
Bu ne?
O da senin çamaşırın. Hadi onu da koy sepetin içine anneciğim.
Uy.
Ama ama öyle güzel güzel koy, tamam mı?
Aa.
Aferin, aferin. Ha, aferin anneciğim.
Bu benim.
Al. Evet, <laughs> anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Anneciğim. Anneciğim. Hadi kalk devam et. Hadi daha bir sürü çamaşır var ama orada. Ben mi toplayayım?
Hı.
Hadi o zaman kalk. Gözün mü daldı? Hadi kalk bakalım, topla bakalım, topla topla topla.
Uy.
Aferin. Daha bir sürü var, daha bir sürü.
Bu ne? Helikopterli uçak.
Evet, helikopterli kazan anneciğim. Hadi devam et.
Bu ne?
O eşofman.
Eşofmanın üstünde ne var?
Ne var? Etiket var. Bir şey yok. Hadi bakalım devam. Aferin. İlke ne yapıyorsun anneciğim? Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Aferin sana anneciğim.
Bunlar ejderha.
Evet, ejderha anneciğim. Hadi bebeğim. <laughs> Her çamaşırı aldıktan sonra aşk işiyor oğlum çamaşırıyla. Hadi devam et anneciğim. Evet, sadece kolundan tut. Sadece aferin. Aferin. Bravo sana. Anneciğim ne yapıyorsun? Aferin. Bravo. Abi, evet. Biraz kenar dışarıda kaldı ama olsun. Hadi devam et bakalım. Daha bir sürü çamaşır var ama sen oho. Çok yavaşsın İlke. İlke çok yavaşsın İlke Uras. Hadi devam, devam, devam. Devam, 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 devam. Devam, devam, devam. Devam, devam. İlkeciğim çoraplarını da alır mısın oradan? Çoraplarını da al, tek tek içine at. Al anneciğim, tek tek içine at aşkım. Tek tek sepetin içine at anneciğim. Aferin sana. At içine.
Aferin. Hepsini, hepsini anneciğim. At sepete. Elinde biriktirmene gerek yok. Aferin sana. Hadi devam et. Hadi bakalım devam et. Aferin. Sen anneye yardım mı ediyorsun?
Evet.
Evet. Tabii sen bunu yapmaktan çok zevk alıyorsun değil mi? Aktivite oluyor sana. Anneciğim bir şey diyeceğim. Çamaşırları asarken de bana yardım etmek ister misin?
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Tamam. Evet, evet çocuklar, gördüğünüz gibi siz de çamaşır asmayı seviyor musunuz? İlke Uras çok seviyor asmayı, toplamayı. Hadi anneciğim at sepetin içine. At aşkım, aferin sana. Aferin, daha bir sürü çamaşırımız var. Hadi biraz acele et, hadi. Hadi birazcık acele et. Aferin anneciğim. At onları da sepete. Bir tane çorap mı kaldı? Tamam. Hadi şimdi şu kenardaki ne de alalım. Aldın mı dinozorlu montunu? Heh, koy bakalım. Koy. Koy bakalım. Aferin.
Pislenmiş.
Pislenmiş mi? Temizlendi anneciğim. Yıkadık ya biz onu.
Ben yıkadım.
İlke Uras bana bir dakika bakar mısın anneciğim? <gasps> Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
İyi baba, iyi baba, iyi.
Bay bay, görüşürüz. Evet çocuklar, hoşça kalın.